Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bu arada ilk başta e, yeni, yani bu karakterleri ilk defa görüyor olabilirsiniz. O yüzden ben bir tanıtım yapacağım. Şimdi e, bu karakterimizin adı Ece. Bu karakterimizin adı da e, ne olsun bu karakterimizin adı Elif olsun. Bunun adı Ece, bunun adı Elif. Bunlar abla kardeşler. Ece, şimdi bizim ana karakterimiz Ece. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Dizi gibi bir şey değil de yani normal günlüklerini falan çekeceğim. Evli değiller. Böyle. Şimdi ne videomuzun konusu zaten başlıktan anlamışsınızdır. Muhtemelen e, şeye de kapak fotoğrafına da koyayım. Neyse başlıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte ev bakmaya gidiyoruz. Evet, ev bulacağız ama bu iki part olabilir arkadaşlar. Çünkü bayağı ev yani var. O zaman biz başlayalım bence bakmaya. Emlak emlakçı gelmeden nasıl başlayacağız abla? Gelir birazdan. Evet arkadaşlar, emlakçı geldi. Şimdi evleri gezeceğiz. Evet. İlk evimiz böyle iki katlı. Tamam. Bakalım. Böyle e, bir dakika. Birinci katı böyle. Gezelim. Ha, güzel bir eve benziyor. Bayağı da geniş. Yani zaten ama iki kişi yaşayacağız ve biz böyle hobi yapmayı falan seviyoruz. O yüzden en az iki katlı bir ev gerekiyor bence bize. Bence de. Yani bilmiyorum hangi evi alırız aslında. Evet. Şimdi bakıyorum. Evet, böyle. Şimdi ikinci kata geçelim. Arkadaşlar biz üst kata çıktık. Yani böyle havuzu var. Havuz kenarı falan geniş bu arada. Beğendim ben bu evi. Ama yani ben şöyle bir ev arıyorum. Böyle bayağı bir geniş olacak. Balkonu falan da olsun bence. Bence de. Ya bahçesi de olsun bence. Havuzu olmalı mı ya? Yazlık falan da. Ama yani <laughs> kız kıza kalıyoruz yani. O yüzden Allah düştü kızda. O kadar bütçeyi bulamayabiliriz. Yani o yüzden bence havuzlu ve e, şeyli olsa iyi olur. Bahçeli. İkisi birden bulursak ikisi birden olsun bence. Olabilir. Yani. Kardeşim karışıyor, o yüzden kapadım. Burada böyle bir oda var. Aslında geniş bir ev.
Geniş bir ev yani. Nasıl diyeyim? Şey yapabiliriz. Atıyorum hobi odası falan bu, bu eve de yapabiliriz. Geniş. Bence iki, her katta bir banyo olmalı. Veya atıyorum üç kat varsa iki, iki katında banyo olmalı. O yüzden ben bu evi beğendim bu arada. Ben de. Şimdi bence çıkalım artık. Diğer ev. Arkadaşlar biz diğer eve geçiyoruz. Evet, diğer evimiz de burası. Diğer evlerin e, dışı yok yani böyle. Yani diğer evler normal iki üç katlı ev ama bu tek katlı ev. İki katlı olsun demiştik biz iki ev ama yine de buna bakalım. Sonuçta yani belki olabilir. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Şunu kapatalım. Ha. Pazar geldiğimiz için burada çamaşırhane vardı. Hemen açalım biz burayı. Bu şekilde. Ben de bu sitede oturuyorum. O yüzden anahtarları bende var. Burada çamaşırhane var. Ay. Burada da küçük bir büfemiz olacak. Daha yapılmadı. Şimdi biz üst kata çıkalım. Yani evimize bakalım. Arkadaşlar o zaman görüşürüz üst katta. Evet, biz üst kata geldik. Burada böyle bir kapı var ve bu evlerimiz depreme dayanıklı. Ben de oturduğum için biliyorum yani. Anladık. Neyse. Ee, işte depreme dayanıklı evler. Bir dakika arkadaş, karakter takılmıştı da. Arkadaşlar şu karakter takıldı, bir dakika. Heh, tamam. Şöyle evimiz bayağı bakımlıdır. Ee, burada toz var. Bu toz şey detay olsun diye burada. Bakın hemen götürelim. Heh, bakın. Toz yani minnacık bir parça. Tamam. Bakıyoruz yani. Böyle geniş odası var. Yani eğer tek kalsaydım bu evi tercih edebilirdim arkadaşlar. Ama tek kalmadığım için yani tercih etmiyorum. Yani evet, bence bize yatmaz bu ev. Aa, balkonu varmış. Bak bunun gibi bir balkonu olabilir bence. Bence de. Çıkalım o zaman.
Şöyle. Biz baş bir dakika. Başka bir eve gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz bu eve geldik. Arkadaşlar burada biz gezeceğiz gezeceğiz. En sonda bir eve karar vereceğiz. Bu arada ben bay... Bir dakika. Şunları koymam gerekiyor. Şuraya. Sana da koyacağım mı? Abla yok. Ben buraya bayıldım. Havuza bakar mısınız? Kocaman. Ben burada çok güzel... Bakın ayağımı da sokuyorum. Valla ben burada çok güzel keyif yaparım. Ama yine bakacağız tabii. Aslında bu kısım da güzelmiş. Bitkilerle iç içeyim. Kamufle oldum bakın. Pek olmadım aslında ama neyse. Bunlardan yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliriz. Şundan bir yemem lazım. Merak ettim çünkü. Şunlardan abla al. Ben de alayım bir tane. Ben şu ikisini üst üste koyacağım. Şeklini de merak ettiğim için. Böyle bir şey arkadaşlar. Deniyoruz. Yani güzel tadı bence. Bakın. Bence de güzel. Bence de. Burası böyle. Burası da tek katlı sanırım. Arkadaşlar diğer eve hayır dediysem kesinlikle buna da hayır derim. Çünkü çok az odam var yani. Neyse biz çıkalım. Dur şu an nereden vereceğim? Bir dakika. Kardeşim. Şöyle içelim bunu. Bence çok lezzetliydi. Evet, şimdi çıkıyoruz. Başka bir. Evet arkadaşlar, biz geldik. Ben bu evin sitesi, yani bu mahalle gibi bir yer. Çok sevdim yani. Çok samimi falan duruyor. Bakın şurada da yol var hatta. Bu evden aynısından birkaç tane var ve bu ev böyle bayağı güzel gözüküyor dıştan. Bir içine bakalım. Zili merak ettim. Bakın kaç ev gezdik. Bir tek ilkin kaç ev gezdik? Üç ev gezdik. Bu dördüncü evimiz. Ee, bir tek bunda ve ilkinde zil vardı. Bence zil olması önemli bir şey. Evet. Neyse burası böyle bir ev. Tam burada bir asansör var. Bir girişte. Tamam gezin. Bakın tam istediğim gibi. Küçük de olsa bir balkonu var yani. Bence balkonu olması önemli. Bence de.
Ay çok güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel ya bu ağaç böyle böyle. Ne kadar güzel. Ve bahçesi de bayağı geniş. Büyük ihtimalle bu evi seçeceğim ama bilmiyorum. Bu evi seçeceğiz. Tabii abla sen de kardın. Yani ben bu evi pek sevmedim ya kardeşim. Neyse. Biz üst kata çıkalım o zaman. Evet, geldik. Bu kata da böyle burası. Tamam güzel, burası yirmi misafir odası falan yapabiliriz. <gasps> Ay bir dakika arkadaşlar. <gasps> Ne oldu kardeşim? Ağaç ev var. Abla ağaç ev var. Ağaç ev istiyorum. Tamam. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, bu oda bayağı genişmiş. Burası ikimizin odası olabilir. Burayı giyinme odası tarzında bir şey yapabiliriz. Yani bence. Bence de. Burada da böyle bir yer var işte. Aslında burası da güzel. Yani bu evi sevdik biz. Olabilir. Neyse başka bir eve gidelim o zaman biz. Gidiyoruz.